Kuzey Kore'nin Rusya'nın Ukrayna'daki savaşına destek amacıyla gönderdiği askerlerden hayatını kaybedenlerin naaşları başkent Pyongyang'a getirildi. Törende savaşta ölen 101 askerin isimleri ve fotoğrafları ilk kez kamuoyuyla paylaşılırken Kuzey Kore lideri Kim Jong-un askerlerin portrelerine Cumhuriyet Kahramanı madalyaları takdim etti. Devlet medyasında yayınlanan görüntülerde Kuzey Kore liderinin gözyaşlarını tutamadığı görülüyor. Pyongyang'daki iktidardaki İşçi Partisi Genel Merkezi'nde düzenlenen törende Kim Jong-un, Rusya için savaşan askerlere ve ölenlere madalya verdi ve onları büyük kahramanlar ve büyük vatanseverler olarak yüceltti. Kuzey Kore lideri törende yaptığı konuşmada ölü askerlerle sadece fotoğraflarda buluşabildiği için kalbinin acıdığını söyledi ve şehit düşen askerlerin acılı ailelerinin önünde dururken onların değerli genç hayatlarını koruyamadığım için duyduğum pişmanlığı ve özürlerimi nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum ifadelerini kullandı. Devlet medyasında yayınlanan fotoğraflarda ise Kim Jong-un, subay ve askerlerin yakasına madalya takıyor. Bir fotoğrafta Kim'in gözyaşları içindeki genç bir askerin yüzünü iki eliyle tuttuğu ve onu göğsüne bastırdığı görülüyor. Kim, anıt duvarda 3 sıra halinde dizilmiş ölü askerlerin fotoğraflarından birine bakarken diz çöktü. Ayrıca ölen askerlerin küçük çocuklarını kucaklayarak ölenlerin ailelerine başsağlığı diledi. Kuzey Kore, Rusya için savaşırken kaç asker kaybettiğini bildirmedi. Güney Koreli istihbarat yetkilileri Kuzey Kore birliklerinin 600 ölüm dahil olmak üzere 4700 kayıp verdiğinin tahmin edildiğini bildiriyor.